Aziz kardeşlerim, cümleten selamun aleyküm. Öncelikle Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kalplerimiz, gönüllerimiz Sultanı kainata teslim oldukça imanımız derecesinde elimizden, dilimizden, gözümüzden insanlık zarar görmeyecek. Hakiki iman kalbe tecelli edince ikinci Züleyha annemiz gibi, Yunus gibi ballar balını bulduk, canlar canını bulduk deyip gerçek manada Mimar Sinanlar, İbn Sinalar yetişecek. Evet kardeşlerim, sağımızda kalplerin, ruhların, vicdanların huzuru, solumuzda beşeri dünyadaki hayatımızı temsil eden matematik, fizik, kimya, biyolojiyle yola giderken anayasa sol tarafta, Kur'an sağ tarafta, Allah'ın inayetiyle Hazreti Ömer Efendimiz'in manevi işaretiyle her daim doğruyu söyleyeceğiz. Gerek mahkemelerde, gerek medyada, gerekse televizyonlarda amel defterimizi melekler nasıl yazmışsa aynen mahşer meydanında görüleceği gibi aynısını söyleyeceğiz. Kardeşlerim, bugün rüyalarla Hakk'a gitmek diye bir seri başlattık inşallah. Birkaç fasıl devam edeceğiz. Ahir zamanın başlangıcı olan şu günlerde rivayetler odur ki bazı rüyalar vardır ki olduğu gibi çıkarlar. Yalnız rüya ilmiyle amel edilmez. Eğer ki kitaba sünnete zıt değilse elbette ki bir işaret olduğu söylenebilir. Evet dostlarım, eskiden beri Berat'ımız da bizimdir, devlet başkanımız da bizimdir. yedi büyük parti başkanımız da altı yüz milletvekilimiz de seksen dört milyon olan insanımız da bizimdir. Önemli olan birinci vahşilik yapan nefis ve şeytanımızla beraber tövbekar olup ikinci vahşi makamına çıkabilmek. Milletimin diyor imanını selamette görürsem ben topyekün seksen dört milyonun maddi ve manevi terakkisini saadette görürsem, ekonomikte, ahlakta, medeniyette, teknikte, teknolojide, fende, felsefede, adalette görürsem cehennem alevleri içinde yanmaya razıyım diyor. Yani hayatta her türlü meşakkate göğüs germeye razıyım desek yeridir. Evet, o büyük üstad on iki dev imamdan ders almış. Daha çocukluk yaşlarında doksan günde doksan kitabı hafızasını almış. Ve de büyük bir heyetin huzurunda bir ders verirken devletin üç büyük düşmanından bahseder. Evet dostlarım, dört yüzü aşkın rüyalarda alıntılar yaparak biraz daha devlet başkanlık makamını temsil eden Recep Tayyip Erdoğan'ımıza Enerji Bakanı bir zamanları Enerji Bakanı'ydı. Sonra Hazine Bakanı olan Berat'ımızla Başbakanlık yapmış Binali Yıldırım abimiz de, İYİ Parti Başkanı Meral Akşener'imiz de ve yedi Büyük Parti Başkanımız altı yüz milletvekilimiz de değişik rüyalar şuna işaret ki o büyük bir heyetin huzurunda verdiği konferansta devletin üç büyük düşmanından bahseder. Evet, devletin üç büyük düşmanından. Bunlardan bir tanesi cehalet. En büyük sorun cehalet kardeşlerim. Bir insan hem cahildir hem cahil olduğunu anlamaz. Öbür taraftan okuyarak, evet, bu cehaleti aşacağız. Evet, bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri'nin kanunnameleri düstur olarak takdir ediliyor ve takip ediliyor. Zaman zaman sizlerle konuştuğumuz gibi Osmanlı'nın o yükseliş dönemlerinde İstanbul'da Cuma namazına gidildiğinde altıncılar dükkanlarını açık bıraktığı halde bir kişi içeriden altın almama arşivleri açacak Allah'ın inayetiyle. Evet dostlarım, en büyük sorun cehalet. Cehaleti Avrupa değişik noktalarda okuyarak aşıyor. Evet, okumayan insanlar, düşünmeyen insanlar her türlü dalalet ve sapkınlığa düşüyor. Bugün trende okuyorlar, otogarda okuyorlar, yatta okuyorlar, batta okuyorlar, plajda okuyorlar. Gece evine geldiğinde bugün batılı bir insan eşi sol tarafa kırılıp kitap okuyor, diğer, diğer beyefendi ise sağ tarafa. Demek ki ilk inen ayet oku, ikra'nın ehemmiyeti buradan kaynaklanıyor. Bugün koskoca Trakya gibi bir beldenin tamamı olarak buğdaylarını satsanız ancak bir makine teslim alabiliyor. Bugün bir avuç efendim İsrail'den tohum icra ediyoruz. yüz elli bin tane ziraat mühendisimiz geziyor. Öbür taraftan sekiz milyon olan Hollanda gibi küçük bir ülke ilk dünya çapında beş yüz üniversitenin otuzuna giriyor. Evet, otuzuna giriyor. beş yüz üniversitenin otuz tane üniversitesinden yirmi tanesi ilk döneme giriyor. Biz ise yüz seksen üniversitesiyle sonuncu dahi olamıyoruz. Demek ki arkadaşlar bu memleketin bu hale gelmesindeki en büyük etken okumamak. Bugün İstanbul'a gidiyoruz. Değişik yerlere gidiyoruz. Hiç kimsenin yanında ciddi anlamda ne bir kitap var ne de ilmi bir mevzu var. Halbuki bizi tekniğiyle, teknolojiyle, fenniyle, felsefesiyle ezen devletlerin her birinin elinde birer kitap veyahut da telefondan faydalı bir şey takip ediyorlar. Allah diyor ki ben diyor adilim diyor, çalışana vereceğim diyor. Okumayan, araştırmayan, çalışmayanlara bir şey vermeyeceğim diye vaadi vardır. Aziz kardeşlerim, yine bu camide sık sık devlet başkanımızla karşı karşıya geldiğimi anlatıyorum. Diyorum ki Sayın Başkanım, makamından dolayı seni seksen dört milyon seçmiş, başımıza emanet olarak vermiş. Senin bizim üzerimizde hakkın olduğu gibi bizim de senin üzerinde hakkın vardır. Ve derken kardeşlerim seçilmiş insanları denetlemiyoruz. En büyük sorun buradan kaynaklanıyor. Ve devlet başkanımla böyle konuşurken birden bana diyor ki devlet başkanım arıcılık ilmiyle alakalı diyor dokümanları derhal bana ver.
Evet kardeşlerim, bu sözün Bediüzzaman Hazretleri'nin ikinci büyük devletin düşmanı fakr-ı zaruretle alakası vardır. Arıcılık ilmi bugün ehliyetli zatlarla görüştüğümüz zaman, evet, hafta sonları bir kadın bir koca çok rahat diyor yüz kovana bakabilir. yüz kovan demek yüz teneke bal demek normal şartlarda. Evet dostlarım, yüz teneke bal demek. Memleketimizin avam diye takip ettiğimiz bu memuriyetin dışındaki veyahut da inşaat kesimi veyahut da yüksek düzeyin dışındaki insanlar için arıcılık ideal bir gelir kaynağıdır. Her tarafta müsaittir. Bugün bir teneke bal demek yirmi sekiz kilo çıkmak demektir. otuz kilodan hesaplasak yüz teneke üç ton bal yapar. Bunun yüzde otuzu masraf olsa yüzde yetmiş kar kalıyor. Çalışmayanlar, araştırmayanlar, başkalarının malında mülkünde gözü olanlar elbette ki bir devletleri kurma olmadığı gibi var olan devleti de yerle bir ediyor. Üçüncü büyük düşmandan bahsederken o büyük zat, evet, o tasavvuf erbabı on iki dev imamdan ders almış, bütün derslerini bitirmiş. O İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin sonunda tevhid-i kıblet bir üstadın arkadan gittiği Kur'an'ı kendine üstad kılan zat diyor ki üçüncü büyük düşman ihtilaftır. Evet kardeşlerim, milletimin diyor imanını diyor selamette görürsem, yani şu seksen dört milyonun birlik ve beraberlik içinde görürsem, kardeşlik duygularıyla bir araya gelip ortak noktalarda birleştiğini görürsem cehennem alevleri içinde yanmaya razıyım derken dünyada her türlü meşakkate katlanmaya razıyım demek istemiştir. Evet, üç büyük düşmanın birincisi cehalet, ikincisi zaruret, üçüncüsü ihtilaf olduğu malumdur. Arkadaşlar, rüyamda görmüş olduğum Berat Albayrak'la enine boyuna dört büyük rüya var. Onları kısım kısım anlatacağım. Bir tanesinde diyor ki bana, senin diyor bütün diyor yaptığın işleri biz diyor takip ediyoruz diyor. Evet. Karışık şekilde dört rüyadan alıntı yapıyorum. Ben diyorum ki Şalver'e bir taksiyle Hacettepe Üniversitesi'ndeki yarım bıraktığım okulu bitirmeye gitmişim. Beni bir yere bırakıyor. İşte tevazu olacak kardeşlerim. Lüksiyatı bırakacağız. Bir Murat yüz otuz bir gibi veyahut da normal böyle işimizi gören bir taksiyle her işimizi göreceğiz Allah'ın inayetiyle. Ben diyorum ki Berat Albayrak'a, ya Berat diyorum, sen diyorum gülüm diyorum ne işin var benim gibi fakir fukara çulsuz bir adamla. Sen diyorum bak koskoca devlet başkanı Recep Tayyip Erdoğan kayınpederim, bir sürü iş adamlar, işte dostlarım, işte şöyle böyle. Bana diyor ki sen diyor doğruyu diyor konuşuyorsun diyor. Ondan dolayı diyor biz diyor senin yanındayız diyor. Durup dururken bana diyor ki senin diyor çocukların için diyor ben diyor para göndereyim diyor harca diyor. Ben diyorum ki para istemem ama eğitimleriyle meşgul olmak gerekiyor. Zira onlara hakiki anlamda gerçek eğitimleri verirsek ahlaklı, faziletli, çalışkan, üretken onlar parayı bulur diyorum. Kardeşlerim, bu her ne kadar rüya olsa da her şeyin başı eğitimden geçiyor. Bundan sonraki dönemlerde zaman zaman sizlerle bazı konularda büyük biraderden misal veririm. Bunu da söyleyerek kapatmaya çalışacağım. Geç vakit oldu. Evet, motorla çalışırdı. Taşlar vesaire. Akşama kadar yorgun eve gelirdi. Üç tane soba yakardı. Kendisi Oturur kitabın başınadır ve evlatları onu o halde görünce onlar da üçü de memur oldular. İnşallah zaman zaman sizlerle rüyalara hakka gitme mevzusunda bir derviş adayının gönlünden kalbinden akanları siz dostlarımla paylaşacağız. Kardeşlerim, benim hakkımda endişe etmeyiniz. Allah var, gam yok. Bizim gizli kapaklı bir işimiz yok. Bana bu zulmü yapan insanlar ve bu gerek istihbaratın içinde gerekse MİT'in içindeki o insanlara sesleniyorum ki eğer kalplerinde zerre kadar iman varsa bu işkence işlerinden vazgeçsinler. İşkence Allah'ın lanetlediği bir iştir. Hakiki Allah'ı tanıyan bir insan insanata işkence yapamaz. Evet, çalışacağız, gayret edeceğiz, teknolojiyi konuşturacağız, örnek bir adam olacağız. İnşallah sonumuz selamet olacak. Cümleten selamünaleyküm.